Uzan'la, Genç Parti lideri Sayın Cem Uzan'la sohbetimiz devam ediyor. Şimdi çok da hızlı geçti program. Konuşacak çok şey var. O yüzden kısa kısa konuşalım artık. Sokaklardaki güvensiz ortam. İnsanlar sokağa çıkmaktan korkuyorlar artık.
Tabii. Şimdi bir işsizlik.
Bunun sebebi nedir? Nasıl çözülür?
İşsizlik ve umutsuzluk insanları karnını doyurmak için her türlü yola itiyor. Kapkaç kabul edilemez boyutlardadır. Yani bütün dünyada yaşamın bir parçası gibi görülse de Türkiye'deki suç oranı korkunç bir şekilde artmıştır. Bunun tek bir çözümü var. Kapkaçtan, adi suçlardan yargılananlar biliyorsunuz yakalanıyor, bırakılıyor.
Bırakılıyor. Evet.
Bu değişecek. Tutuklu yargılanacaklar.
Ben bunu gördüğüm zaman inanamıyorum mesela.
Tutuklu yargılanmaya başladığı an bir anda bakın göreceksiniz ne kadar azalacak bu suç oranı.
Gazetelerde okuduğum zaman inanamıyorum. Bu nasıl olur diyorum. Sizin dediğiniz gibi. Mesela birisi yakalanıyor. Ondan sonra diyor ki bak bu adam 2 hafta önce yakalanmış, salınmış.
Evet.
Niye yakalanıyor, salınıyor bu adamlar?
Peki şimdi bu nereden çıkıyor sorun biliyor musunuz? Avrupa Birliği dedik ya, bazı yasaları değiştirdik. Orada evet derhal serbest bırakılabiliyor. Yargılama sürecinde tutuklu kalmıyor. Fakat yargılama Avrupa'da hızlı bitiyor. Bizde ise yargılama uzun sürdüğü için adam bir daha, bir daha, bir daha, bir daha suç işleyebiliyor. Aynı şekilde yakalanıncaya kadar. Bundan dolayı tutuklu yargılamayı tekrar koyacaksınız ve göreceksiniz tutuklu yargılanmayı koyduğunuz an kapkaçtaki suç oranı büyük bir şekilde azalacaktır.
Biraz daha da güvenli hale gelecek mi Genç Parti geldikten sonra?
Evet, evet, kesinlikle, kesin.
Ülke güvenli hale gelecek. Peki bunun haricinde bir de Cumhurbaşkanlığı kaosu yaşadık. Yani inanılmaz bir kaos yaşadık. Türkiye böyle bir kaos yaşamadı. Hükümet devrildi. Cumhurbaşkanı kim? Şu anda Cumhurbaşkanı'nın görevi bitti. Allah'ın devam etmeli etmemeli ne oluyoruz? Niye bu kaosa geldi ülke?
Şimdi biliyorsunuz Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığını ilk önce kendisi olmak istiyordu. Sonra bir fikir değişikliğine gitti ve Abdullah Gül'e aday gösterdi. Şimdi o kadar yanlış yaptılar ki olayı. Dünyanın hiçbir yerinde aday olma süresinin bitmesine 24 saat kala Cumhurbaşkanı adayı çıkıp ortaya ben Cumhurbaşkanı adayım demez. Amerika'da, Avrupa'da biliyorsunuz 6 ay, bir sene evvelinden kimlerin aday olacağı ortada oluyor ve millet, insanlar 6 ay, 9 ay, bir sene o kişi hakikaten enine boyuna tartılıyor, bu adamdan Cumhurbaşkanı olur mu diye.
Ve en son Fransa'da gördük.
Bunların
İki aday her programda çıkıp tartıştılar.
tartıştılar. Harca.
Aylarca insanlar izlediler.
Evet. Ondan sonra da millet seçti. Şimdi Türkiye'de bir emrivaki yapmaya kalktı AKP. Parlamentonun görev süresinin bitmesine 60 gün kala Türkiye'ye 7 seneliğine bir elbise giydirmeye, yeni bir cumhurbaşkanı seçmeye kalktı. Olmadı, duvara tosladılar. Peki ondan sonra ne yaptılar? Bu sefer kızdılar. Kızdılar, vay anasını ben anayasayı değiştireceğim dedi. Anayasayı değiştireceğim, iki türlü seçim olsun, millet seçsin dedi. Peki güzel. Biz zaten milletin seçmesini istiyoruz. Çok güzel. Anayasayı değiştirdi apar topar.
Şimdi geçenlerde bu sefer diyor ki yok diyor, parlamento seçecek diyor. Meclis içinden parlamento. Ya arkadaş bir dakika ya. Yazboz tahtası değil bu. Memleketin anayasasıyla konuşuyorsun. Bir öyle yapıyorsun, bir böyle yapıyorsun. Şimdi sonuç olarak olması gereken doğruyu konuşalım. Bir defa Cumhurbaşkanı'nı halkın seçmesi lazım. Referandum gelecek, Cumhurbaşkanı'nı halk seçecek. Zaten referandum geleceği için millet kendisi ben seçeceğim diyecektir. Ha, o arada eğer parlamentoda seçmeye kalkarlarsa biz ona karşı çıkarız. Biz halkın seçmesini istiyoruz.
Peki program bitiyor artık yavaş yavaş, biraz da daha böyle mutlu, ferah konulardan konuşalım. Mesela sizin özel hayatınızdan birkaç soru sorsam.
Tabii.
Eşinizle mesela nasıl tanıştınız? Aile hayatınız nasıl gidiyor? Çocuklarınızla neler yaparsınız? Nasıl müzikler dinlersiniz?
Eşimle tanışmamız çok enteresandır. Benim çok yakın bir arkadaşımın yeğeni eşim. Onunla bir gün sohbet ederken laf lafı açtı. Benim yeğenim Alara dedi. Ben dedim senin yeğenin mi? Evet. Ben tanışmak istiyorum dedim.
İsimden mi etkilendiniz?
Hayır, daha önceden birkaç yerde görmüştüm.
Görmüşsünüz.
Birkaç yerde görmüştüm. Ondan sonra o arkadaşım tanıştırdı.
Ondan sonra tanıştınız. Peki çocuklarınızla diyaloğunuz nasıl? Yani neler yaparsınız? Ailece haftalık yaptığınız şeyler, şu anda vaktiniz yok.
Şimdi biliyorsun benim 4 çocuğum var.
Hı hı.
En büyük oğlum yarın 21 yaşına basıyor. Öbürsü gün 21 yaşına basıyor. Kızım var 19 yaşında. Bir de iki küçük çocuğum var. Onlar da 8 ve 4 yaşlarında. Hepsiyle ayrı ayrı ilgilenirim. Büyüklerle konuştuğumuz konular tabii ki daha farklı oluyor. Onlar şimdi biraz da siyaset konuşuyorlar. Bana gençlerin fikirlerini, gençlerin beklentilerini, arzularını da onlardan alıyorum biraz. Küçüklerle ise bol bol oyun oynuyoruz. Wii oynuyoruz. Küçük kızımla değişik oyunlar oynuyoruz.
PlayStation çılgınlığı var mı?
PlayStation, evet, PlayStation oynuyoruz.
<laughs> Siz de oynuyor musunuz?
PlayStation oynuyorum.
Hangi oyunları seviyorsunuz?
Wii oynuyoruz onlarla. Wii'de tenis oynuyorum oğlum, küçük oğlumla.
Evet, o da yeni bir şey değil mi?
Evet.
Akım.
Evet.
Gerçekten de gençler çok sevdiler onu.
<laughs>
Peki sinemaya falan gider misiniz?
Sinemaya arada sırada gidiyorum. Arada sırada. Yani çok fazla gittiğimi söyleyemem. Fırsat olamıyor, olmuyor pek. Ama oldukça gitmeye çalışıyorum.
En son izlediğiniz film nedir mesela?
Vallahi en son James Bond'a gittim.
Hı hı.
Oğlum çok beğendiği için iki defa üst üste gittik ondan sonra.
<laughs> Peki bir de şey var, siz birkaç dil konuşabiliyorsunuz.
<laughs>
Kaç dil konuşuyorsunuz?
Ben Almanca ve İngilizce konuşuyorum. Almanca ve İngilizce.
Almanca, İngilizce.
Alman Lisesi mezunuyum. Almanca, İngilizce konuşuyorum.
Uluslararası ilişkileriniz nasıl? Yani bir siyasi temeliniz olmadığı için.
Son derece iyi. Yabancı Ülkelerin temsilcileriyle gayet iyi diyalogumuz var.
O medya döneminden kurduğunuz ilişkileriniz devam ediyor.
Tabii tabii hepsi var.
Spor neler yapıyorsunuz? Futbol takip ediyor musunuz mesela? Galatasaraylısınız.
Evet, futbolu takip ediyorum. Eskiden daha daha içindeydim. Şimdi biraz daha az ama takip ediyorum futbolu. Sporda muntazaman spor yaparım. Günde 1,5-2 saat spor yaparım.
Transferleri nasıl buluyorsunuz şu anda? Bütün büyük takımların transfer.
Fena değil, fena değil. Şu an renkli renkli transferler oldu. Bakalım iyi bir lig olacak diye bekliyorum.
Bayağı hiç beklenmedik bir şekilde flash transferler yaptık biz.
Evet.
Ben de Galatasaraylıyım. <laughs> O yüzden ben de çok mutluyum.
Fenerbahçe de iyi yaptı. Beşiktaş da iyi gidiyor. Yani renkli renkli bir lig olacak.
Onlar da gidiyor. Gerçekten de konuşulacak çok şey var ama süre bitti. Ben çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Yine gelirseniz bekleriz.
Tamam, olur, memnuniyetle.
Seçimden sonra da bekleriz.
Seçimden sonra gelirim tekrar.
Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkür.
Peki play bitti efendim. Sayın Cem Uzan'a çok teşekkürler. İyi akşamlar.